Merhaba, ben Doktor Enis Doğramacı. Sivas merkezli geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları yapıyorum. Biz hemen her tedavide kadim tıbbi bilgilerimizi modern tıbbi bilgilerle harmonize ederek hizmet vermeye çalışıyoruz. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp anlamında biz birçok hastalıkta mevcut tedaviye destek sunabiliyoruz. Yüz felci gibi sinir sistemi harabiyetiyle giden hastalıklarda sinir sisteminin kendini yenilemesini destekleyecek bir takım uygulamalar mümkün. Bunların içerisinde lokal olarak bölgesel kanlanmayı artırmak üzere sülük önerebileceğimiz bir yöntem. Yine akupunktur, elektroakupunktur şeklinde uygulanabiliyor. Damar yoluyla bazı vitamin minerallerin uygulanması mümkün. Ee, ozon tedavisi yine hücre yenilenmesini destekleyen bir uygulamadır. Yüksek yoğunluklu lazer ve elektromanyetik alanda başka bir destektir. Uzun süren harabiyetler sonrası doku kaybı gelişiyor. Bunları desteklemek için eksozom, kök hücreler kullanılabilir. Yeni doğan bebeklerden elde edilen hücreler uygulandığı bölgede bir iyileşmeyi desteklemiş oluyor. Eksozomlar yeni doğan bebeklerden elde edilen kök hücreler. Bunlar doku onarımını destekliyor. Lokal olarak ihtiyaç duyulan bölgelere uygulanabiliyor. Burada en önemli konulardan bir tanesi hastanın kendi tedavisinin devam etmesidir. İlaç tedavisini alırken mevcut tedavisini entegre olarak bu uygulamaları yapmak mümkün. Daha az ilaç kullanarak, daha az yan etki gözlenerek sonuç almayı hedeflemiş oluyoruz.